Merhabalar. İçsel dönüşüm yolculuğunda en temel konulardan biri olan ilişkiler. Ve bu podcast'imi ilişki sorunları ve üstesinden gelmek üzerine paylaşıyorum. Ben Beliz Gonca Kubat. Evet, şimdi konumuza geçiyorum. İlişki sorunları ve üstesinden gelmek. İlişkilerle ilgili çalışırken en sık duyduğum cümlelerden biri de sağlıklı bir ilişki nasıl olur bilmiyorum. Aslında sağlıklı ilişki konusunda herkes için genel bir tanım yapılmaz. Çünkü kişilere, yaşa, beklenti ve isteklere göre sağlıklı ilişkinin dinamikleri değişebilir. Partnerlerin hayata bakışına, çiftlerin ihtiyaçlarına göre sağlıklı ilişki tanımı değişkenlik gösterir. yirmili yaşlarda, bellili yaşlarda ilişkilerden beklentiler farklıdır. Sağlıklı ilişki içinde iyi bir iletişim, güven, saygı, paylaşım, empati, zaman ayırmak, çözüm odaklı olmak gibi unsurlar girer. Günümüzde sağlıklı ilişki nasıl yaşanılır tam olarak bilinmediği için toksik, zehirleyen ilişki kavramı oluştu. Toksik ilişki, taraflardan birinin aşağılandığını, manipüle edildiğini veya baskı gördüğünü hissettiği bir ilişkidir. İlişki bir an çok iyiyken bir an çok kötüdür. Sağlığınız bir şekilde duygusal, psikolojik ve hatta fiziksel olarak zarar gördüğünde bir ilişki toksik hale gelmiştir. Başlarda pek fark edilmese de toksik ilişki uzun vadede derin yaralar açabilir. İletişim çatışmaları, değersiz ve yetersiz hissetmek, terk edilme, kaybetme, aldatılmaya yönelik kaygılar, fiziksel ve cinsel ihtiyaçların karşılanmaması, sorumlulukların paylaşımı, güvensizlik, öfke ve benzeri konular ilişki sorunlarının ana başlıklarıdır. bir. İletişim çatışmaları. İlişkilerde görülen en yaygın sorun iletişim kurarken kendini tam ifade edememe olabildiği gibi yanlı algılamalar olduğu da görülmektedir. Çiftler birbirlerinin söylediklerini anlatılmak istenenin dışında yorumlayabilirler. Söylenenleri çarpıtmalar, laf sokmalar, geçmişin hatalarına dem vurmalar ilişkideki iletişimi yokuşa sürer. Bir süre sonra çiftler konuşmak, kendilerini anlatmak bile istemez hale gelebilirler. Aman tadımız kaçmasın diyerek hoşunuza gitmeyen, aslında istemediğiniz durumları dile getirmekten kaçınmak yeterince iyi iletişimde olmadığınızın göstergesidir. İlişkide rahatsız eden konuları dile getirmiyorsanız karşı taraf bunun farkında olmayacağı için rahatsızlıklar artmaya devam ederken içinizde birikenler ilişkiden soğutan sebepler olacaktır. Partnerinizin zihninizi okumasını beklemeyin. Duygularınızı suçlayıcı olmadan içtenlikle ifade edin.
Karşınızdakine kötü bir şey söyleme dürtüsü duyuyorsanız önce kendinize ne hissettiğinizi sorun. Beni öfkelendiren nedir? Onun bu davranışı bende neyi tetikledi? Yalnız mı hissettim? Üzüldüm mü? Kandırıldım mı? Kırıldım mı? Duygularım mı incindi? Değersiz mi görüldüğümü düşündüm? İçinizde çözemediğiniz konuları partnerinize patlayarak iyileştiremezsiniz. Önce kendiniz iyi hissetmeyi öğrenin. Tartışmalar elbette olacaktır. Ancak karşı tarafı küçümsemeden, hakaret, küfür olmadan gerçekleştiğinde eleştiriler yıkıcı değil, yapıcı olduğunda çözüm bulmak kolaylaşacaktır. iki. Değersiz ve yetersiz hissetmek. İlişki yaşarken kişilerden biri kendini değersiz veya yetersiz hissediyorsa paylaşımlar da çok sağlıklı olmayacaktır. Bu durum karşıdakinin davranışından olabileceği gibi kişinin içinde olan özgüven eksikliği, yetersizlik veya değersizlik duygusundan kaynaklanabilir. Çocukluk travmaları, ailede yaşanan çatışmalar, duygusal boşluklar ilişkiye yansıyabileceği gibi partnerin davranışlarıyla da tetiklenmiş olabilir. Kişinin öncelikle kendi üzerinde çalışması, karşı tarafın yaptığı veya yapmadığı davranışlar nedeniyle tetiklenmesinin önüne geçecektir. Özünde değerinin farkında olan biri de sınırlarını karşı tarafa hissettirecektir. Sevilmek ve değer görmek için önce kendini sevmen ve kendine değer vermen gerekir. Tabii ki bu da kararında olmalı. Egoyu ilişkinin üstünde tutmadan, narsistlik ve bencilliğe taşımadan. Kişiler kendi değersizlik ve yetersizliklerini karşı tarafa da yansıtıyor olabilirler. Burada birinin sana davranışlarının senin değerini belirlemediğinin farkında ol. Nasıl davrandığı kişinin kendisiyle ilgiliyken değer görmediğin yerde sınırlarını korumayıp buna izin vermen seninle ilgilidir. Birçok ayrılığın, boşanmanın, aldatmanın sebebi kadının kendini değersiz, erkeğin yetersiz hissetmesinden kaynaklanabiliyor. Günümüzde kadınlar erkeğe sana ihtiyacım yok duygusu verdiklerinden erkekler kendini yararsız hissedebiliyor. Değersiz hissettirilen bir kadın bir gün ona daha çok değer veren bir erkekle olmayı seçerken yetersiz hissettirilen bir erkek onu yeterli hissettiren bir kadını hayatına alabiliyor. Bu illa birilerini seçmek olmayabilir. Erkek kendini yeterli hissedeceği iş, kumar, bilgisayar oyunları gibi alanlara yönelebilir. Kadın da ya değerini yaşayabileceği işlere ağırlık veriyor ya da hayattan, zorluklardan yakınarak karşı tarafı suçlayarak yaşadığı hissi aktarmaya çalışıyor.
üç. Terk edilme, kaybetme, aldatılmaya yönelik kaygılar. Kaybetme, terk edilme, aldatılma gibi konular nedeniyle manipülasyona izin vermek, içinde mutsuz bir ilişki yaşamaya neden olur. Kişi partnerini kaybetmektense kendiliğini kaybeder. Görünürde bir ilişki vardır ancak içte kendiyle başlayan ilişki bozulmaya başlamıştır. Bu da uzun vadede dıştaki ilişkiyi de bozar. Terk edilme, kaybetme kaygıları yaşanılan geçmiş ilişkilerle ilgili görülse de sorunun kaynağı kişiyi büyüten ebeveynlerle yaşadığı deneyimlerle bağlantılıdır. Bir şekilde aileden ayrı kalmak, erken yaşlarda çalışan ebeveyninin onu bırakıp gittiğini düşünmesi, yaşanılan kayıplar terk edilme korkularının altında yatan etkenlerdir. İçinde terk edildiğini düşünen benliğini rahatlatmak yetişkin ilişkilerini de düzenler. İlişkide korkular yaşıyorsan öncelikle bunun yerli mi yersiz mi olduğuna bakmalı. Eğer sebepsiz yere bu kaygılar duyuluyorsa geçmişte ilk nerede bu duyguları yaşadığını anlayarak geçmişin yaralarını sarmalı. Aslında insanın kaybetmekten korktuğu, kaybedilen kişinin kendisinden öte hissettirdiği duygulardır. Sevilme, onaylanma, değerli hissetme, yalnızlığın giderilmesi, mutluluğu kaybetmek, yetersizlik, başarısızlık, çaresizlik, suçluluk, sevdiklerinden ayrı kalmak istememek. Hayatta hiçbir şeyin sahibi olmadığını bilmek, bir şey seninleyken değerini göstermek, günün birinde giderse de hayatın sonu olmayacağını anlamak insanı kaybetme korkularından uzaklaştırır. Aldatma konusu ilişkide en büyük sorunlardandır. İlişkinin devam edip etmeyeceğine karar verirken her iki durumda da bu duygunun etkisinden çıkmak önemlidir. İlişki devam edecekse bunun her iki taraf için de daha sağlıklı psikolojiyle olması, sona erecekse benzer deneyimleri çekmemek için mağdur frekansından çıkmayı bilmek gerekiyor. Aldatılan kişi bir yakınının kayıp acısında hissettiklerine benzer duygular yaşarken, aldatan kişi sadakatsizliğinden kendi de rahatsız olduğu için bulduğu bahanelerle ihtiyaçlarım karşılanmıyordu, bana kendimi kötü hissettiriyordu gibi kendini aklamaya çalışarak aslında kendini de aldatmaktadır çoğu zaman. Aldatma ve aldatılma psikolojisi kişinin içinde bulunduğu duygu durumuna göre farklılık gösterir. Aldatma sadece kötü giden bir ilişkide değil, iyi giden bir ilişkide de görülebilir. Aldatmanın doğası sanıldığından daha karmaşıktır.
Aldatmanın duygusal ve davranışsal nedenleri vardır. Aldatılma sonucunda yaşanılanlara kızmak, kendini sorgulamak en başta doğaldır. Ancak bunu uzun yıllar kendine ve karşındakine hayata zindan ederek yaşamak çözüm değildir. Olandan gereken dersi, mesajı aldıktan sonra ne şekilde hayata devam edilmek isteniyorsa o doğrultuda iyileşme adımları atmak gerekir. dört. Güvensizlik. İnsanın temel ihtiyaçlardan sonra aradığı en temel konu güvendir. Güven olmayan bir yerde huzur kalmaz. Sürekli hesap sormak, telefon kurcalamak, takip etmek güven sorunu olduğunu gösterir. Bu bazen kişinin kendine güvensizliğinden gelir. Güven aranmaz, hissedilir, hissettirilir. Güven, insanın geçmişte yaşadıklarıyla da bağlantılıdır. Geçmiş ilişkilerdeki güven kayıpları yeni ilişkiyi de etkileyebilir. Hatta bu duygu küçük bir çocukken ebeveynle ilgili bir yaşanmışlıkla ilgili olabileceği gibi daha doğmadan bir ceninken anneden hissedilen bir duyguyla bağlantılı çıkabilir. İnsanlara güvenmeyip aşırı kontrolcü davranan insan bu duygusunun ne zaman oluştuğunu çözdüğünde enerjisi de değişeceğinden ona güvensizlik yaşatacak kişi ve ilişkileri de hayatına çeken bir mıknatıs olmaktan çıkacaktır. Esasında insanın karşısına çıkan kişi ve olaylar geçmişini şifalandırmak için de bir yüzleşmedir. İnsan geçmişin enerjisini üstünden attığında hayatındaki kişi de dönüşebileceği gibi karşısına çıkan insanlar da yeni enerjisine uygun kişiler olacaktır. Çiftler birbirleriyle güvensizliklerini suçlamadan paylaşır. Hatta bu duygunun hangi yaşadıklarına dayandığını karşılıklı paylaşırsa olgun ruhlar için güven inşa edilir. Geçmişte güvensizlik oluşmuşsa bunun yeniden güvene dönüştürülüp dönüştürülemeyeceğine bakılır. İnsan kendisi ve ilişki hakkındaki düşünce ve niyetleri konusunda açık ve dürüst olursa güven duygusu yeniden yapılandırılabilir. beş. Fiziksel ve cinsel ihtiyaçların karşılanmaması. Bir taraf dokunsalken diğer tarafın dokunulmaktan hoşlanmaması bir tarafı tatminsizlik, diğer tarafta rahatsızlık yaratır. El ele tutuşmak veya sarılmak, stresi azaltabilen ve ruh halini iyileştirilebilen oksitosin, mutluluk, sevgi hormonu diye de bilinir, salgılanmasını sağlarken ilişkiyi güçlendiren unsurlardandır.
Çok fazla dile getirilmese de cinsellik konusunda uyumsuzluklar ilişki sorunlarında başı çekmektedir. Cinsellik ve fiziksel yakınlık konusu bazen geçmiş deneyimler, tacizler, baskı, bilinçaltı kodları, sosyal medya etkisi nedeniyle partnerler arasında hayal kırıklığı ve uyumsuzluk oluşturabilir. Bir taraf zevk alırken diğerinin fiziksel veya ruhsal olarak acı çekmesi büyük bir sorundur. Her iki tarafın da beklenti ve korkularını paylaşması, kendi aralarında çözüm bulamadıklarında uzmanlardan destek almaya açık olmaları sorun çözümünde önemli. Duygusal bağ kurulup paylaşımlar arttıkça, birbirine içini açtıkça cinsellik her iki taraf için de daha tatmin edici olacaktır. altı. Öfke sorunu. İlişkiyi yokuşa süren, iletişimi tıkayan, bazen de diğer tarafı kapatan önemli ilişki sorunlarından biridir öfke. Öfke, anlaşılmadığımızı, duyulmadığımızı, haksızlığa uğradığımızı ve bir şekilde kendimizi ifade etmek için geriye kalan tek yolun bu olduğunu hissettiğimizi gösterir. Zorlayan durumlar karşısında hemen herkes öfkeye kapılabilir. Öfkenin ardında üzüntü, incinme, hayal kırıklığı ya da önemsenmeme gibi hissi bir duygunun olabileceğinin farkında olun. Altta yatan duyguyu anlamak öfke sorununun çözümünde katkı sağlar. Geçmişin öfkelerini, kırgınlıklarını kalbimize tuttukça kalbimiz katılaşır, coşkumuzu kaybederiz. Hemen herkes bir şekilde yara almıştır. Görmezden gelinen yaralar içeriden acıtmaya devam eder. Kendimizi anlamaya, anlatmaya ihtiyacımız var. Öfkeye, acıya, kırgınlığa tutunmak affetmekten kolay gibi gelir. Sanki affedersek kötülüğe karşı iyilik yapmışız gibi düşünürüz. Aslında bu kendimize yaptığımız bir iyiliktir. Yaralarımız bizi üzen kişiyi değil, kendimizi acıtır. Tabii ki duyguyu boşaltmadan affetmek kolay değil. Öfke duygusu yoğun olan kişilerin daha çok öfkelendiren kişi ve olaylarla karşılaşmaları tesadüf değil. Hangi duygudan yayın yapıyorsanız benzer frekanstaki durumları çekersiniz. Dışınızdakilerin değişmesini beklemek yerine kendinizi anlamak ve dönüştürmek daha hızlı sonuçlar verecektir. Kendisi değişen bir insanın zaten çevresi de etkileşimle değişir. İnsan cennetini de cehennemini de kendi düşünceleriyle yaşar.
yedi. Kıyas ve kıskançlık. İlişkiyi veya partnerini başkalarıyla, sosyal medyada gördükleriyle kıyaslamak kişinin kendini yetersiz hissetmesine yol açabilir. Millet ne güzel geziyor, sevdiği için neler alıyor, neler yapıyor. Biz niye onlar gibi olmuyoruz? Her ilişkinin dinamiği farklıdır. Kimi mıç mıç fotoğraflar paylaşırken kimi baş başa yaşar. İlişkiyi başkalarından gördüğün kalıplara sokmak yerine nasıl daha canlı hale getirebiliriz diye her iki taraf da üzerinde düşünebilir. Kıskançlık bazen yerli, bazen yersiz olabiliyor. Haksız kıskançlık her iki taraf için de yıpratıcı olurken özgürlüğü kısıtlayıcı olması nedeniyle kıskanılan tarafı bitirme noktasına kadar getirebilmekte. Kıskanan kişinin kendine ve partnerine güven duyması, her iki tarafın da birbirlerinin hassasiyetlerine göre dengeli davranması bu sorunun da üstesinden gelmeyi kolaylaştırır. sekiz. Sorumlulukların paylaşımı. Bir ilişkiye başlayarak hayatınızı başkasıyla paylaşıyorsunuz demektir. Maddi paylaşımlar, ev işleri, alışveriş, çocuğun sorumlulukları konuları da çiftler arasında tartışma konusu olmaktadır. Her iki taraf için de altından kalkmakta zorlanacağı sorumluluklar yüklenmek ilişkide sorunlara davetiye çıkartacaktır. Taraflar sorumlulukları ne şekilde yerine getirebileceği konusunda anlaşmalı, bazen sessiz anlaşmalar diğer tarafın bundan hoşnut olmadığını da gösteriyor. İşleri birlikte yapmak hem daha keyifli hale getirmek hem de daha az yorulmak için bir yol olabilir. İlişkilerde sıklıkla rastlanılan bir durumda kişi karşısındakinin davranışlarından rahatsızdır. Ancak bu durum o kadar söylemeye rağmen pek de değişmemektedir. Aslında bunun için yeterli zaman verilmemektedir. Değişim anlık kolay bir süreç değildir her zaman. İnsan kendinde rahatsız olduğu özellikleri bile değiştiremezken kontrolün elinde olmadığı şeyleri değiştirmeye çabalar. İlişkilerde sağlıklı bir süre verilen aralarda kişiler birbirlerinin değerini anlayarak yeniden bir araya geldiklerinde değişime daha kolay motive olabilirler. Son zamanlarda uzun ilişkiler azalış trendine girmekte. Devam etmekte olan ilişkilerde çoğu zaman öncesinde alınacak önlemler ya da düzeltici faaliyetlerle kurtarılabilecek durumda. İlişki sorunlarının çözümünde düzeltici faaliyetlerden önce önleyicileri fark etmek önemlidir. Çözülmek istenilen her soruna çözüm bulmak mümkündür. bir. Sorunları konuştukça sorunlar büyürken, güzellikleri konuştukça güzellikler çoğalacaktır.
İlişkinin kötü tarafları yerine iyi taraflarına odaklanın. Yaşanılan güzel günleri anımsayın. iki. Sorun olmayan bir ilişki pek mümkün değildir. Çatışmalar kişiyi ve ilişkiyi dönüştürür. Zorlukların üstesinden birlikte gelebilmektedir ilişkiye kök saldıran. Sorun olmayan bir ilişki pek mümkün değildir. Çatışmalar kişiyi ve ilişkiyi dönüştürür. Zorlukların üstesinden birlikte gelebilmektir ilişkiye kök saldıran. üç. Çoğu sorun konuşma ile çözülebilecekken taraflar birbirini iyi dinlemediği için yumak olur. Biri konuşurken diğeri kafasında onu çürütecek düşüncelere odaklanıyorsa savaş hazırlığı var demektir. Birbirinizi empatiyle dinlemeyi öğrenin. dört. İlişkide yaptıkları onaylanmayan, sürekli eleştirilen insanın içinden bir süre sonra bir şey yapmak gelmez. Birbirinizi sıkça takdir edin. Hayalleriniz için motive edin. İnsan destek gördüğü kişilerle olmak ister. beş. Bazen sadece biriyle zaman geçirmekten sıkıldığı için ayrılmak istenir. Birbirinize özel alan tanıyın. Hobilerinizi ve ilgi alanlarınızı takip edin. Mutlu ve sağlıklı bir ilişki her bir kişinin kendine ait alanı olmasını gerektirir. Evde tek başına da zaman geçirmek için birbirinize izin verin. İlişkiniz dışında da arkadaşlarınızla ayrıca zaman geçirin. altı. Bir hata yaptığınızda kendinizi hırpalamak yerine bu enerjiyi partnerinize ilgi ve şefkat göstermeye kaydırmayı deneyin. yedi. Sıkışıp kaldığınız yerlerde tarafsız birinden veya uzmanlardan farklı bakış açıları getirmesi bakımından destek almaktan çekinmeyin. sekiz. Rutin oluşturmak faydalı olsa da arada rutinden çıkmak, ilişkinin başlangıçtaki heyecanlarını yaşamak ilişkiye hareketlilik kazandıracaktır. Yeni bir yere gitmek, farklı hobiler deneyimlemek, değişik sosyal etkinliklere katılmak gündemi değiştirecektir. dokuz. Bazen eskiyi kurtarmak yerine yeniden başlarmışçasına yapın. Geçmiş sorunları, kırgınlıkları bırakıp yeni bir ilişki inşa edin. Kuralları, sınırları yeniden belirleyin. Birbirinizi geçmişten bağımsız yeniden tanıyın. on. Kurtarmaya gerçekten istekli misiniz? Çaresizlikten mi alışılmış düzeni bırakamıyorsunuz? Buna içtenlikle yanıt verin. İkisi arasındaki fark geleceğinizi çok değiştirir. İlişki ne kadar güzel başlamış ve ilerlemiş olsa da her birimiz farklı görüşlere, alışkanlıklara, hedeflere sahip olduğumuz için çatışmalar yaşamamız olasıdır. Günün sonunda bu çatışmaları nasıl çözdüğümüz önem kazanır.
Yazıların tamamını gonca kubat nokta com'dan okuyabilirsiniz. Sevgilerle.